Söyle bakalım, müzik nedir müzik? Ezik mi? O ne ya? Ezik ezik. Ya öyle değil müzik. Yani enstrüman enstrüman. Bana bir bade doldur. Bu ne güzel düğündür. Haninna, haninna, haninna.
Karagöz Hacivat'ın hicivli sohbeti, Meddah'ın neşesi, Osmanlı macunu, pamuk şeker, sohbet, muhabbet, eğlence.
Ay gerçekten mi?
Gerçekten hayırdır?
Hayırdır inşallah.
Ramazan ayının iftar sonrası geleneksel eğlenceleri Beylikdüzü Belediyesi'nin bu yıl 4 ayrı mahallede organize ettiği Ramazan etkinlik alanlarında ziyaretçileriyle buluşuyor.
Pamuk şeker yedim, mısır yedim, başka şeyler yedim, şeker yedim. Karagöz ve Hacivat izledim, daha eğlenceli şeyler de izledim.
Ben macun ve patlamış mısır aldım. Burada eğleniyorum, o yüzden geliyorum zaten. Patlamış mısır yedim, pamuk şeker yedim. Karagözlü Hacivat'ı izledim.
Büyükler iftar sonrasının rehavetini atmak, sahura daha dinç kalmak için sohbetle zaman geçirirken çocuklar hazırlanan oyun alanlarında eğleniyor, tiyatro izliyor, Ramazan'ın birlik ve beraberlik ruhunu öğreniyorlar.
Ben çocuğumla, arkadaşlarımla buradayım. Gayet güzel.
Yahu Allah Allah. Ya efendim ben senin kim olduğunu biliyorum.
Bizim için de çocuklar için de çok güzel bir etkinlik.
İki latife edelim, iki muhabbet edelim diye böyle yapıyorum.
Daha önce yapılan bu yemeklerden böyle bir etkinlik daha mantıklı, daha güzel.
Yahu sen beni tanımadın mı?
Etkinlikleri çok beğendik, hoşumuza gitti. Yani herkese çok teşekkür ederiz. İşte kızımla işte pamuk şeker yedik, eğlendik biraz.
Beylikdüzü Belediyesi'nin Gürpınar halkına kazandırdığı Zübeyde Hanım Yaşam Merkezi'nde düzenlenen Ramazan eğlencelerine halk yoğun ilgi gösteriyor.
Arkadaşım eşek, sözü eşek.
Biz her akşam geliyoruz zaten.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok güzel, beğeniyoruz. Hoşumuza gidiyor.
Aman benim pehlivanım.
Çocuklar eğleniyor. Güzel oluyor. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yahu
Yakuplu ve Kavaklı Mahallesi'nin yanı sıra bu yıl ilk kez Marmara Mahallesi Özgecan Aslan Kültür Merkezi'nde ve Gürpınar Mahallesi Zübeyde Ana Sosyal Yaşam Merkezi'nde etkinlikler düzenleniyor.
Hoş geldin oğlum. Hayır olsun inşallah. Sen şimdi yorulmuşsundur. Ben sana bir soğuk ayran getireyim. İç der.
Yeni bir mekan oldu burası.
Allah, ya efendim niye böyle yapıyorsun ya?
Yeni güzel şeyler de yapılacak. Daha da gelişir yani burası.
Ya ben seni hiçbir şeye benzetemedim. Bu nedir ya?
Güzel. Memnunuz yani.
Yahu efendim sen...
Herkesin birlikte eğlenmesi, manevi duyguları birlikte yaşaması için Yakuplu, Kavaklı, Marmara Mahallesi ve Gürpınar'da düzenlenen etkinlikler Ramazan ayı boyunca 21.30-23 saatleri arasında yapılacak.